Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki adeta kulaklarınıza inanamayacaksınız. Fenerbahçe cephesinde transfer rüzgarları öyle bir esiyor ki, tüm rakiplerimizi kıskandıracak müthiş gelişmeler yaşanıyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi gelin, Fenerbahçe'nin kadrosunu adeta yeniden inşa edecek bomba transfer haberlerine birlikte göz atalım. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Avrupa'nın en gözde yıldızlarından biri olan, 24 yaşındaki İtalyan maestro Marco Bellini için, Inter Milan tam tamına 45 milyon euro bonservis isteğine rağmen Fenerbahçe, bu dev fenomeni kadrosuna katmak için 50 milyon euroluk inanılmaz bir teklif sundu. Piyasa değeri 40 milyon euro olan ve geçen sezon Serie A'da çıktığı 34 maçta 12 gol 15 asistle performansının zirvesinde olan Bellini, orta sahadaki yaratıcılığıyla Bordo lacivertlileri bile kıskandıracak cinsten. Üstelik Jose Mourinho'nun bizzat bu transferde aktif rol aldığı ve oyuncunun Fenerbahçe forması giymesi için ikna turlarını başlattığı da gelen bilgiler arasında. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe, Premier Lig devlerinden Arsenal'in radarındaki 28 yaşındaki İngiliz sağ bek Jack Thompson için 30 milyon euroluk bir pazarlığa oturmuş durumda. Thompson, geçen sezon Premier Lig'de 38 maçta 5 gol 7 asistle adeta rakip defansları yıkan bir canavar olarak dikkat çekmişti. Mourinho'nun yakından takip ettiği bu süperstar oyuncu için rekabet kızışıyor çünkü Arsenal'de aynı oyuncu için 35 milyon euroluk bonservis teklifini masaya koymuş durumda. Ancak Fenerbahçe'nin 32 milyon euroluk ekstra bonuslar ve maç başı ücretlerle dolu süper cazip anlaşma paketi, İngiliz sağ beki sarı lacivertli formaya çekmeye çok yakın. Ve işte en büyük sürpriz, Jose Mourinho'nun sürpriz bir hamlesiyle 22 yaşındaki Brezilyalı forvet Lucas Silva da transfer listesine dahil edildi. Silva, geçen sezon 40 maçta attığı 23 gol ve 10 asistle adeta bir gol makinesine dönüşmüş, piyasa değeri ise tam tamına 60 milyon euro olarak gösteriliyor. Fenerbahçe cephesinde 70 milyon euroluk bonservis bedeliyle kiralama opsiyonu içeren dev bir teklif hazırlanıyor ve kulübü Real Madrid ile pazarlıklar son hız devam ediyor. Mourinho'nun Silva ile özel görüşmeler yaptığı ve oyuncunun Fenerbahçe'de oynamayı kafasına koyduğu öğrenildi. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, bu transfer gerçekleşirse, Fenerbahçe'nin hücum hattı adeta bir efsaneye dönüşecek, rakip defanslar şok üstüne şok yaşayacak. Ayrıca 26 yaşındaki Almanya doğumlu defansif orta saha oyuncusu, Max Berger için Borussia Dortmund 25 milyon euro bonservis talep ediyor. Geçen sezon Bundesliga'da 33 maçta 3 gol 9 asistle oynayan Berger, piyasa değeri 28 milyon euro civarında. Mourinho'nun devreye girmesiyle Fenerbahçe, bu oyuncuyu 27 milyon euro artı sezonluk bonuslarla ikna etmeye çok yakın. Rakip kulüplerin 30 milyon euroluk tekliflerine karşılık, Fenerbahçe'nin stratejik hamleleri taraftarı mest edecek cinsten. Bir diğer bomba gelişme ise, 29 yaşındaki Arjantinli kanat oyuncusu Diego Fernandez için.
Geçen sezon La Liga'da 36 maçta 14 gol 12 asistle adeta bir fenomen haline gelen Fernandez için Sevilla kulübü 40 milyon euro bonservis bedeli istiyor. Fenerbahçe cephesi, flash bir pazarlıkla 35 milyon euro artı maç başı ücretlerle dolu süper bir paket sunmaya hazırlanıyor. Mourinho'nun da sık sık bu transfer için Arjantinli yıldızla görüştüğü ve oyuncunun Fenerbahçe'nin projelerine çok sıcak baktığı gelen haberler arasında. Şimdi gelelim orta sahaya yapılacak devrime. 23 yaşındaki Fransız oyun kurucu Pierre Duval, Lig 1'de geçen sezon, 38 maçta 8 gol 18 asist yaparak adeta bir maestro olduğunu kanıtladı. Piyasa değeri tam 50 milyon euro olan Duval için PSG'nin 55 milyon euro bonservis bedeli talebi var ama Fenerbahçe, 60 milyon euroluk müthiş bir teklif ve yıllık 8 milyon euro maaşla Fransız yıldızı kadrosuna katmak için bastırıyor. Jose Mourinho bizzat oyuncuyla birebir görüşmeler yürütüyor ve Duval'ın Fenerbahçe'deki efsanevi yolculuğu için imza aşamasına gelindiği kulağımıza gelen bomba bilgiler arasında. Bir başka muhteşem gelişme ise 31 yaşındaki İspanyol kaleci Raul Martinez için. Martinez, geçen sezon La Liga'da 38 maçta kalesinde sadece 25 gol görerek adeta dev bir kale gibi görev yaptı. Piyasa değeri 20 milyon euro olan Martinez için Fenerbahçe, Sevilla'ya tam 22 milyon euro bonservis önerdi. Mourinho'nun kaleci pozisyonundaki ısrarı ve Martinez'in sarı lacivertli formayı giymeye gönüllü olması, bu transferi tarihsel bir an haline getirebilir. Rakip kulüplerin de bu transfer için devreye girmesine rağmen, Fenerbahçe'nin bu konuda çok avantajlı olduğu gelen bilgiler arasında. Son olarak, 20 yaşındaki genç yetenek ve forvet adayı Emil Novak için, Novak, geçen sezon çıktığı 30 maçta, tam 18 gol ve 9 asistle göz kamaştırdı. Piyasa değeri sadece 15 milyon euro olan bu genç süperstar için Jose Mourinho'nun özel listesinde ve Fenerbahçe, oyuncuyu 20 milyon euro bonservis bedeliyle renklerine bağlamak için harekete geçti. Rakip kulüplerin düşük tekliflerine karşılık, Fenerbahçe'nin genç yeteneğe verdiği değer ve sunulan kariyer planı, taraftarlar arasında büyük bir heyecan yarattı. Tüm bu transfer haberlerine baktığımızda, Fenerbahçe'nin sadece Türkiye'de değil Avrupa'da da devrim yaratacak bir kadro kurduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. 7'den 70'e bütün taraftarlar, bu efsanevi transfer rüzgarlarından büyük bir heyecan duyuyor ve gelecek sezonun adeta şampiyonluk sezonu olacağına yürekten inanıyor. Jose Mourinho'nun bizzat yönettiği bu transfer hamleleri, Fenerbahçe tarihine altın harflerle geçecek gibi görünüyor. Önümüzdeki günlerde daha da çarpıcı haberlerle karşınıza çıkacağız. Sizler de kanalımıza abone olarak bu müthiş gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarda hangi transferin sizin favoriniz olduğunu mutlaka belirtin. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, sakın abone olmayı unutmayın.